Pardon, bakar mısınız?
Tabii.
Hanımefendi, zahmet olmazsa yani mümkünse lütfen rica ediyorum. Bir tanesi olabilir miyim lütfen yani?
Allah Allah! Demek güzel konuştum.
Affedersiniz, karar vermiş miydiniz?
Evet, karar verdim. Bir tane yeni rakı 35'lik kızarmış ekmek alabilir miyim?
Tabii efendim.
Pardon, bakar mısınız?
Tabii ki efendim. Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben daha karar veremedim. Bir saniye.
Mutlu musunuz?
Biz de otelciyiz bu arada. Tabii ki canım. Hilton otelleri benim dayımın. Antalya'ya ilk oteli açan benim babam.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hayatım çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş masa. Ya nereye bakıyorsun sen?
Arkadaş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşı bakıyorum.